Arkadaşlar şu an <laughs> biz neredeyiz? Avaya diye geldik. Şu an Kandıra'dayız. <laughs> Buralar Kandıra. Kandıra'nın köylerindeyiz. Vallahi bugün Erdal abi bizi gezdiriyor. Bir arsa var, ona bakacağız. Bir arkadaş almış. Onlara yeri göstermeye geldik.
Ha ha, orayı ben
Beklenmeyen bir gezinti çıktı bize. Bakın çok güzel bir mahalle. Mısır ekmişler buraya da. Yorulduk.
böyle içeriye dolaşalım ha, gel.
Burada çok güzel, vallahi bayıldım buralara. Bahçeyi sürdürmüş. Erdal abi gübreyi sen mi döktürdün?
Ha. Aynen.
Gübre döktürmüş.
Bak burayı sürdüm ona. Burayı da ben çevirdim.
Oo, bir sürü ekilecek yeri var.
Var var.
Ay.
Kaç paraya çevirdiler abi la?
Vallahi çok güzel.
on bin lira işçilik yazdım ya.
Ha, yok kaça mal oldu.
Bura mı? Şimdi hepsi için yani beşi buldu.
Ay. Ben yoruldum.
Orada bir şey, bilmem bilmem.
<laughs> Bizimkiler çıktılar, ben kaldım geride.
Bak. Şurası benim dayı. Şu kazığı görüyor musun?
Burayı satmış
He. Bura. Geride bir kazık daha var. Yukarıda bir kazık daha. Bura üç parça benim ta ormana kadar.
ee, bir ablamıza. Şimdi burayın yerini unutmuşlar da yerini göstermeye geldiler. Bir de
Ormana kadar.
bakacaklar işte tekrardan. Yani burası satılmış. En güzel yer.
Ha geldiler daha.
<laughs> Onlar sonradan geliyor. Yetiştiler bize Erdal abi.
Geldiler geldiler.
Vallahi yetiştiler.
Yanlışlıkla buraları deldik. Bende makine var geldiler.
E nasıl bulamıyoruz dediler. Bak buldular.
Aşağı aldım ben bir yere gittim ya.
Ay.
Üç ta ormana kadar benim burası. Ya kazıkları görüyorum. Ta yukarıda bak dayı daha daha daha.
Oo, bayağı büyük.
He, üç parçada.
Ama burada çok güzel.
Evet, manzaraya baksana. Deniz şurası. Aha denizi görüyorum daha. Minare görüyor musun? Burası deniz daha.
Ha, evet görünüyor deniz.
Burası deniz.
Nerenin denizi oluyor ha?
Deniz Karadeniz.
Karadeniz.
Anladım ben ya.
Daha değil, daha karşıda bak beyazını.
Ha.
O kısım, o depenin arkası deniz komple burası.
Bu, burası Kandıra'ya bağlı değil mi abi?
Şimdi oğlum.
Ya bura Kandırıya bak.
<laughs> Ay o nasıl çıkacak orayı?
Çıkar.
Abla çıkamıyor.
Çıkar çıkar. Erisin biraz.
<laughs>
Ha, de, ta yukarı kazığı görüyorum, ta yukarı oraya kadar.
He he.
Üç parsel bak. Bir, iki, üç.
O bayağı büyük.
Burası üç yüz yirmi sekiz, üç yüz altmış altı, dört yüz metre.
Ee, ben dedim size arkadaşlar, Erdal abi yer alıp satıyor.
Ta yukarı git.
Öyle mi?
Ee, şimdi burada küçük parsel var, onu da alacağım.
He, Kandıra, Ava, Şile.
Yan taraf orman, orman on dönüm. Onu da kiralıyorum.
Her yerde var yerlere.
Dilekçeleri verdim içeri evrakları.
Ama ben buraya bayıldım. Burası çok güzel.
Buradan da bir şapka alacağım.
Buraya oturacaksın böyle, her yer ayağının altında.
Traktörü buradan ağrı kurtuluyor. Baksana hep çakıldım.
Ha, çok gelişmiş. Buralar bomboştu.
Ha, nereden çektik mesela?
Aha o içeri.
Hep mahalle olmuş vallahi.
Ha buradan aşağıya niye öyle oradan ayrı duruyor?
Ha, o da o yoldan daha iyi.
Ha nereden? Yok yok, ha buradan gel iyi. Abi mi oradan da gelir, buradan da gelir. Ha buradan aşağı in. Ha buradan.
Buraya nasıl ev yapacaksınız?
Nasıl?
Nasıl ev yapacaksınız buraya?
Ha tam şuraya ev yapacak ha şuraya bak. Ha buraya evi kondursun.
O kumun olduğu yere olur.
Kepçe getirecek bir düzleyeceksin orayı. Kumun değil azıcık şuraya şuraya ha ha.
Hmm.
Tam ortaya yapsın evi.
Aynen, bahçe yeri bıraksın, meyvelik bıraksın.
Abi şimdi bak. O ortaya yaparsa buraya sıfırlayacak ya, buraya otopark yapar. Arabayla döner. Oraya da güzel ara evi koyacak. Altlara da eksin diksin.
Yol nereden geliyor buraya?
Aha yolu ha buradan karalıyor. Şuradan geçecek kalıyor abi. Ha, görüyor musun?
Tamam.
Bir kepçe getirip orayı açması lazım değil mi yol?
Tamam, yol oradan gelirse kumun olduğu yere yapamayacağız.
He.
Ama buradan yol verecek. üç metre yol veriyor.
Geldiler.
Tamam, yol ayırdı.
<laughs> Fideleriyle fide dikilecek.
Ya buraya yüksel ha şuraya olacak yani.
Hmm.
Merve.
Evi mi?
<laughs> Ev yapmak için karar verilecek.
Evi şuraya yapacaksın abi.
Ha buraya mı?
Heh, evi oraya yapacaksın.
Ha.
Niye biliyor musun? Yol buradan geleceğine göre üç metre şu kuma kadar terk edersin yola.
Ha ha.
Hem ziyaret hem ticaret
Ha.
iki metrede eve dönüş mesafesi verirsin.
arkadaşlar. İş çıktı.
otuz metre falan. Tam şöyle şurada, şu, şu araya kondurur.
Ama güzel yerler.
Olur olur. Evi şuraya bir yere ayarlarım ben. Oraya ayarlarım evi.
Uğraşma, soldan atsana. Bu koyun gibi ha. Dök diplerine dök dök.
Yap çekin buraya doğru yap.
Siz dikin de biz gidelim ha. Konum atarım da gelirsiniz siz. Ha?
Bak gidelim hadi herif ya.
Dik o zaman hadi dik.
<laughs>
Gidelim hadi herif.
Allah'ım bunlar ne kadar güzel. Maşallah maşallah. Şu an Şile'nin köylerindeyiz arkadaşlar. Çok güzel keçiler var. Ay maşallah. Aha, ağaçlara tırmanmışlar. <laughs> Ben hep diyordum keçi alayım, keçi alayım. Bak benim meyve ağaçlarım hep böyle yerler. Vazgeçtim. <laughs> Keçiden vazgeçtim. Vay, bakar mısın nerelere tırmanmışlar? <laughs> Arkadaşlar çok güzel yerler vallahi Şile'nin e, köyleri. Şu an Şile'nin köylerindeyiz. Ağva'ya doğru gidiyoruz.
Ee, kaç haftadır hep istiyordum Ağva'ya gitmeyi. Bugüne kısmetmiş. Bugün çıktık. Ee, oraya gidiyoruz misafirliğe. Misafirlikte birazcık otururuz, sohbet, muhabbet derken birazcık ormanlara gezeriz. Ağva'yı gezeriz. Özledim, çoktandır da gitmedim Ağva'ya. Değişiklik olsun istedik. Ee, gezdiğim yerleri de sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Rabiş ormanın birinden çıkıyor, birine giriyor. Yapacak bir şey yok. Ben şehirleri sevmiyorum. Binaları sevmiyorum arkadaşlar. Ben hep böyle doğayı seviyorum. Ormanlık alan, doğa, yeşillik, ağaçlar. Ben böyle mutlu oluyorum. Ne kadar güzel. Arkadaşlar buralar ne kadar değişmiş. Bayağıdır da gelmiyoruz. Hep villa yapılmış vallahi her yere. Bu köy küçücük bir köydü. Şimdi kocaman bir köy olmuş. Ama tek bir şeyi, çok viraj var buralarda. Diğer yolda o kadar viraj yoktu. Ben buradan gelmek istedim buraları özlediğim için. Bakar mısınız şu karşıya? Oralar bomboştu arkadaşlar. Ne kadar villa yapılmış. Ha, bayağı olmuş. Bomboştu arkadaşlar oralar. Ama çok güzel villalar yapmışlar. Allah'ım kimler oturuyorsa içinde hayırlı oturmayı nasip etsin herkese. Zamanında buralardan arsa alanlar yaşadı. <laughs> Şimdi bir yer alınmıyor. Biz bile Beykoz'u çok ucuz almıştık. Şimdi dünyanın parası. Yer alınmıyor artık. Evet, Ağva'nın köyleri, dağları, tepeleri çok güzel. <laughs> Buralara gelince bütün anılar gözümde canlandılar. Hep buralara gelirdik pikniğe. O zaman bizim Beykoz yoktu arkadaşlar. Her hafta buradaydık. Hafta sonunu hep buralarda geçirirdik. E, hatta ileride bir çeşme vardı. Balık alır balık yapardık. Ağva'dan balık alırdık taze taze. Balık ızgara yapardık ya da kızartırdık. Ne günler geçti ya buralarda gerçekten. Bak burada bir gözlemecimiz vardı. Bak hala duruyor. Aynen burası. Burada gözleme yemeye gelirdik. Buranın gözlemesi süperdir. Bir ablamız yapıyor burada gözlemeyi.
Odun ateşinde çok lezzetli oluyor. Patatesli, kıymalı, sebzeli falan. Burada kahvaltı yapardık. Giderdik Ağva'yı gezerdik. Ağva'nın merkezinden balığı alır, çeşmenin başına gelirdik. Hiç yorulmuyorduk demek ki ya. Hatta burada bir gün e, beton atıyorlar, yollar kapandı. Gece yarısına kadar yolun açılmasını bekledik arabanın içinde. dört beş saat beklemişliğimiz vardır. Arkadaşlarla gelmiştik. Çok kalabalık. İki araba gelmiştik. Yani güzel anılarımız geçti buralarda. Ya arkadaşlar işte. Şu tepeleri falan hep gezmiştik. Ama bu eski yapı hala duruyor. Bu da yarım kalmış evler hala duruyor. Buralarda organik sebze satılıyordu. Yine satılıyor. Herhalde yolları yine yapıyorlar. Takır tukur sesler geliyor. Çok az kaldı Ağva merkeze. Yaklaştık. Beykoz'dan buraya tam bir buçuk iki saat sürüyor arkadaşlar. Ama buraları nedense çok seviyorum ben. Sık gelemesek de yani iki ayda bir, üç ayda bir mutlaka geliyorum. Beykoz olduğu için öyle aralıklı. Beykoz olunca artık buralara gelmeyi kestik. Yoksa önceden her hafta sonu buralardaydık. Hop. Virajlardan gidince ben yamuluyorum arkadaşlar. <laughs> Buralarda acaba imar mı var ki? Her tarafta inşaat. Çok inşaat yapılıyor arkadaşlar buralarda. Hep e, arsaların üzerine yerleri yapıyorlar, arazilerin üzerine. İnsanlar artık şehirlerden bıktı. Doğayı tercih ediyorlar.
Evet, Ağva'ya girdik sayılır. Bayağı yoldaydık. Bir on beş yirmi dakika bir mola verdik. Tekrar devam ettik yolumuza. Ay. Arkadaşlar yolları, buraları görün diye ben pek konuşmak istemiyorum. Sizlere doğayla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler sizlere. Tabii bugün neler yapacağım, nereleri göreceğim, hepsini sizlere çekeceğim. İncir zamanı çok gelmek istedim buraya. İncir çok oluyor çünkü burada. İncir zamanı gelseydim bayağı bir incir toplardım. Gideceğimiz e, misafirlikte onların arazileri çok geniş. Bayağı bir geniş arazileri var. Fındık bahçeleri, işte bütün meyve ağaçları, her şey var. Zamanında gelemedim. Güne kısmetmiş arkadaşlar. Çalışınca her yere gidilmiyor. Ne zaman zaman oluyor o zaman kaçıyorum hemen evden. Buraları fındık bahçesi arkadaşlar. Herkesin bahçeleri var, fındık bahçesi. Burayı hatırladım. Burada elma yemiştik. Bir amcadan izin almıştık. O da bahçe temizliyordu. Elma yemiştik. O da bize bayağı bir toplayıp vermişti. Domatesi çok güzeldi. Arkadaşlar biz geldik. Ee, şu an konumdayız. Sonra görüşürüz. Bir dahaki videolarda güzel vloglarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ay.
Ben o suyu işte
Rampa çıktık, su içelim, susadık. <laughs>
Bilmiyorum.
Tadı güzel mi suyun? İdare eder diyorsun ha. Çok susadım vallahi, hemen su içeceğim.
O buz gibi.
Daha suyu.
Oy, aynen dağ suyu. Güzelmiş ama Hacer abla. Ay. Bizimkiler ormanlara daldılar. <laughs> Hadi biz de dalalım. Ay. Oy, ormanlardayız. Yorulduk. Ay. Oy. Çok fena rampa çıkıyorum. Ay, biz bekliyorlar.
Yanım daha var mı lan?
Ay, <laughs> vallahi yordu bize.
Yoksa alırlardı.
Son durumun ne? <laughs>
Ay, çok yoruldum.
Bayır çıktık çünkü. Anam kız, ta nereden çıktık?
Aynen.
Ta aşağılardan indik çıktık. <laughs>
Şimdi de geldim ben.
Baba. Baba bu değil mi?
Onu almadılar, o geçmiş. Kurtlanmış onlar.
Bak şurada da var ama.
Ay, en geride ben kaldım. Allah çıkamadım, herkes çıktı. Uy. Kova elimde ama bomboş. <laughs> Bomboş da. Bir tane bile toplamadım. Bu mantar mı bilmiyorum.
Bundan alma.
Ya almışsın kırmızı o.
Hani bakayım ona.
Uy.
Tamam tamam.
Sonunda buldum. <laughs> Sonunda buldum. Ay çok zevkli mantar toplaması. Fındık mantarı.
Toplamışlar burayı. Kova burada.
Başka da yok. Evet, mantarları buluyorum.
Yanındaki de mantar.
Yok, çürümüş. Gazellerin altına saklanmışlar. Bu kadar. Bulduk şimdilik. Pes etmek yok. Devam. Bu kova dolacak. <laughs> Bakacağız gene. Bu kadar topladık gene. Bir kavurmalık, iki kavurmalık çıktı. Kısmetimiz varsa toplarız ama çok güzel fındık bahçesi. Gerçekten süper. Tertemiz, muhteşem. Ama çok yorulduk. Arkadaşlar şu an <laughs> biz neredeyiz? Avaya diye geldik. Şu an Kandıra'dayız. <laughs> Buralar Kandıra. Kandıra'nın köylerindeyiz. Vallahi bugün Erdal abi bizi gezdiriyor. Bir arsa var, ona bakacağız. Bir arkadaş almış. Onlara yeri göstermeye geldik.
Ha ha burayı
Beklenmeyen bir gezinti çıktı bize. Bakın çok güzel bir mahalle. Mısır ekmişler buraya da. Yorulduk.
böyle içeriye dolaşalım ha gel.
Burayı çok güzel, vallahi bayıldım buralara. Bahçeyi sürdürmüş. Erdal abi gübreyi sen mi döktürdün?
Ha. Aynen.
Gübre döktürmüş.
Bak burayı sürdüm buna. Burayı da ben çağırttım.
Oo, bir sürü ekilecek yeri var.
Var var.
Ay.
Kaç paraya çağırdılar abi la?
Vallahi çok güzel.
on bin lira işçilik yazdım ya.
Ha, yok kaça mal oldu?
Bura mı? Bir hepsi için yani üç beşi buldu.
Ay. Ben yoruldum.
Allah şey, tırna tırna.
<laughs> Bizimkiler çıktılar, ben kaldım geride.
Bak. Şurası benim dayı. Şu kazığı görüyor musun?
Burayı satmış
He. Bura. Burada bir kazık daha var. Yukarıda bir kazık daha. Bura üç parça benim.
ee, bir ablamıza.
Çok ormana kadar.
Şimdi burayın yerini unutmuşlar da yerini göstermeye geldiler. Bir de bakacaklar işte tekrardan. Yani burası satılmış. En güzel yer.
Ha geldiler daha.
<laughs> Onlar sonradan geliyor. Yetiştiler bize Erdal abi.
Geldiler geldiler.
Vallahi yetiştiler.
Yanlışlıkla buraları deldik. Bende makine var delmek için.
E nasıl bulamıyoruz dediler.
Sonra aşağı aldım ben bir yere gittim ya.
Bak buldular. Ay.
Üç ta ormana kadar benim burada. Ya kazıkları görüyorum. Ta yukarıda bak dayı daha daha daha.
Oo bayağı büyük.
He, üç parçası.
Ama burada çok güzel.
Evet, manzaraya baksana. Deniz şurası. Aha denizi görüyorum daha. Minare görüyor musun? Burası deniz daha.
Ha, evet görünüyor deniz.
Burası deniz.
Nerenin denizi oluyor ha?
Deniz Karadeniz.
Tam nerede minare ya?
Karadeniz.
Daha değil, daha karşıda bak beyazını.
Ha.
O kısım o depenin arkası deniz komple orası.
Bu, burası Kandıra'ya bağlı değil mi abi?
Şey mi? Ağa mı?
Ha bura Kandırıya bak.
<laughs> Ay o nasıl çıkacak orayı?
Çıkar.
Abla çıkamıyor.
Çıkar çıkar. Erisin biraz.
<laughs>
Ha, de, ta yukarı kazığı görüyorum, ta yukarı oraya kadar.
He he.
Üç parça bak. Bir, iki, üç.
O bayağı büyük.
Burası üç yüz yirmi sekiz, üç yüz altmış altı, dört yüz metre.
Ee, ben dedim size arkadaşlar, Erdal abi yer alıp satıyor.
Ta yukarı.
Öyle mi?
Ee, şurada küçük parsel var, onu da alacağım.
Ee, Kandıra, Ava, Şile.
Yan taraf orman. Orman on dönüm. Onu da kiralıyorum.
Her yerde var yerlere.
Direkt kirayı verdim işte evrakları.
Ama ben buraya bayıldım. Burası çok güzel.
Buradan da giriş hattı alacağım.
Buraya oturacaksın böyle, her yer ayağının altında.
Traktörü buradan ağrı kurtuldu. Baksana hep çakıl vurmuş.
Ha, çok gelişmiş. Buralar bomboştu.
Ha, nereden çektik
Aha o içeri.
Hep mahalle olmuş vallahi.
Ha buradan aşağıya niye öyle oradan ayrı duruyor?
Ha, o da o yoldan daha iyi.
Ha nerede? Yok yok, ha buradan gel iyi. Abi mi buradan da gelir, buradan da gelir. Ha buradan aşağı iniyor. Ha buradan.
Buraya nasıl ev yapacaksınız?
Nasıl?
Nasıl ev yapacaksınız buraya?
Ha tam şuraya ev yapacak ha şuraya bak. Ha buraya evi kondursun.
O kumun olduğu yere olur.
Kepçe getirecek bir düzleyeceksin orayı. Kumun değil azıcık şuraya şuraya ha ha.
Hmm.
Tam ortaya yapsın evi.
Aynen, bahçe yeri bıraksın, meyvelik bıraksın.
Abi şimdi bak. O ortaya yaparsa buraya sıfırlayacak ya, buraya otopark yapar. Arabayla döner. Oraya da güzel ara evi koyacak. Altlara da ekse diksin.
Yol nereden geliyor buraya?
Aha yolu ha buradan karalıyor. Şuradan geçecek kalıyor abi. Ha görüyor musun?
Tamam.
Bir kepçe getirip orayı açması lazım değil mi yol?
Tamam, yol oradan gelirse kumun olduğu yere yapamayacağız.
He.
Ama buradan yol verecek. üç metre yol veriyor yukarı.
Geldiler.
Evet.
Tamam, yol ayrı.
<laughs> Fideleriyle fide dikilecek.
Ya buraya yükseğe ha şuraya olacak yani.
Hmm.
Merve.
Evi mi?
<laughs> Ev yapmak için karar verilecek.
Evi şuraya yapacaksın abi.
Ha buraya mı?
Heh, evi oraya yapacaksın.
Ha.
Niye biliyor musun? Yol buradan geleceğine göre üç metre şu kuma kadar terk edersin yolu.
Ha ha.
Hem ziyaret hem ticaret
Ha.
iki metrede eve dönüş mesafesi verirsin.
arkadaşlar. İş çıktı.
Otoparkı falan. Buradan şöyle şurada, şu, şu araya kondurursun.
Ama güzel yerler.
Olur olur. Ben şuraya bir yere ayarlarım ben. Oraya ayarlarım evi.
Yap çekin buraya doğru yap.
Dök diplerine dök dök. Siz dikin de biz gidelim ha. Konum atarım da gelirsiniz siz. Ha?
Makine hadi herif ya.
Dik o zaman hadi dik.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben <laughs> hala töngellerdeyim. <laughs> Bakın. Vallahi yetişmiş hep yere döküldü. Yer, yer var ya, hep töngel dolu. Toplamamışlar. Ben böyle daldan koparıp yemeyi çok seviyorum meyvelere. <sighs> Daldan koparıyorum. <laughs> Ay gözüme ot geldi. Hey, ya. Muhteşem ya. Bu aşılı töngel arkadaşlar. Yani bir iki gün daha toplanmasa bunlar hep gider. Çünkü zamanı geçmiş artık. Ah! <laughs> Zamanı geçiyor. Yumuşacık olmuşlar. Ben bizim orada topluyordum ya, o aşılı değil arkadaşlar. O ormandan topluyordum ben onu. Bakın. Bunu sizler için yiyeyim. Güneş de geldi gözüme. Hmm. Vallahi muhteşem. Tam yetişmiş arkadaşlar. Havanın güzelliği. Ee, Erdal abi buralarda e, arsa alıyor, yapıyor, satıyor. Ahşap bağ evleri yapıp satıyor arkadaşlar. Almak isteyenler bize ulaşabilir. Hmm. Süper. Topladım. Bana çiçek fidesi yetiştirmiş. Bizim de gelmemizi bekliyormuş. Şimdi Beykoz'a diyor dikelim götürüp diyor. Bugün onları götüreceğiz fidanlarımızı. Kovalarda zaten kesmiş hazırlamış, bizim geleceğimize bir hafta öncesi biliyordu. Haberli geldik. Çok da güzel karşıladılar arkadaşlar. Şimdi mangal yapacağız. Balık.
Balık mangalı yapacağız şimdi. Sonra da mantar toplayacağız. Ben hala yiyorum. <laughs> Ve meyvelerle karnım doydu. Geldik, çok güzel bir kahvaltı yaptık. Kahvaltıdan sonra çıktık. Diğer evleri geziyoruz. Çünkü bir tane ev yok. Çok evi var. Hepsini tek tek geziyoruz. <laughs> Buraya yeni yapmış. Daha inşaat. Bir daha gelmeme de biter. Az önce kahvaltı yaptığımız yer, çay içtiğimiz yer. Orası aynı böyleydi. Ama şimdi çok güzel bir villa olmuş. Bakın. Buraya yeni başlamış. <coughs> Bir daha geldiğimizde bitmiş olur.